MasterChef'te eleme heyecanı yaşandı. Sezer, Barış, Ayten, Çağlar, Aslı, İhsan ve Sümeyye MasterChef hayallerine devam edebilmek için mücadele verdi. İlk turda alıçtan yaratıcı tabaklar yapan yarışmacılardan Sezer, övgü dolu sözler eşliğinde şeflerden bu sezonun MasterChef'in ilk kaşığını alan isim oldu. İlk turda Sezer, Çağlar ve Barış en iyi tabakları yaparak yukarı çıktılar ve yeni haftayı garantilediler. İkinci turda Sümeyye, Aslı, İhsan ve Ayten, Somer Şef'in çok aşamalı Çin mutfağından bir yemek için yeniden tezgah başına geçtiler. Bu turda yarışmacılar bir hayli zorlandılar ve yapılan zorlu mücadelede en iyi tabağı çıkaran isim Aslı olurken ikinci isim Sümeyye oldu. Ayten ve İhsan arasında en başarısız tabağı çıkartan isim İhsan oldu. İhsan tabağındaki eksiklikler nedeniyle elendi. İhsan gözyaşları içerisinde MasterChef hayallerine veda etti. Sizce İhsan elenmeyi hak etti mi? Yorumlarda bize düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın.